Arkadaşlar herkese merhaba. YouTube kanalıma, videoma, bahçeme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili izleyicilerim, akşamdan bahçeme geldim. Şöyle bir gezelim dedik. Bir de sobada bir çay içelim diye bahçeye geldik. Ama burası çok soğuk. Sürekli sobamız yandığı halde odayı bir türlü ısıtamıyoruz. Şimdi önce şöyle bahçemden başlıyorum. Ağaçlar yapraklarını dökmüş. Sevgili kardeşlerim şöyle bakar mısınız? Eşim de orada su saatlerini kapatıyor. Şöyle bir genel görüntüsünü sizlere göstermek istiyorum. İşte sevgili izleyicilerim, insanoğlu da böyle değil mi? Yapraklar dökülmüş. Her mevsiminde kendine göre bir güzelliği var. Şu manzaraya bakar mısınız? Geçenlerde geldiğimde şöyle sarımsak dikmiştim buraya. Sevgili izleyicilerim bitmiş. Sarımsaklar bakar mısınız? Şurada da kendiliğinden biten maydanoz var. Şöyle şuraya soğan diktim ama bitmemiş.
Soğandan da kesip dikseydim oraya.
Evet, şurada da şöyle çamlarımız. İnsanoğlu da zamanı geldiği zaman doğacak, büyüyecek ve bu ağaçlardaki gibi sonunda yaprak dökümü başlayıp birer birer dökülecek sevgili izleyiciler.
Burada
Salıncağımız var. Balkondaydı. Balkonu daraltıyor diye burayı aldım. Şöyle tabii ki üzerindeki örtüleri aldım. Evet, şimdi burada ne yapacağım? Biraz önce hamur mayaladım. Kömbe yapacağım. Sobanın fırınında kömbe yapacağım. İçeriye doğru.
Sevgili izleyicilerim, kömbem için burada benim 400 gram kadar kıymam var. Şimdi önce bu kıymamı bol soğanla kavuracağım. Şimdi kıymamız iyice suyunu çekti. Şöyle dolu dolu 2 yemek kaşığı gelir. Tereyağı ekliyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi de burada 4 adet soğan soydum, hazırladım. Bol soğanlı olacak sevgili kardeşlerim. Kömbeye soğan çok güzel yakışıyor. Şimdi soğanımı <clears throat> doğramayla videomuza devam ediyoruz. Soğanları yemeklik şöyle bu incelikte doğruyoruz. Her zamanki söylediğim gibi soğan doğramanın yine sizlere bir püf noktasını söylüyorum. Şu sapını kesmiyoruz. Bak, doğrarken hem soğanımız dağılmaz hem de buradan tutup doğraması kolay olur. Her videomda söylüyorum. Yine izlemeyen, görmeyen arkadaşlara fikir olsun diye bunu da söylüyorum.
Şimdi soğanımızı da kıymamızın üzerine ekledikten sonra soğanımız da biraz solunca baharatını ekleyeceğim. Baharat olarak da sevgili kardeşlerim ben pul biber ve karabiber kullanıyorum.
Şimdi soğanım
Soğanımız iyice solduktan sonra şöyle bir tatlı kaşığı kadar karabiberini ekliyorum. Bir dolu dolu 2 tatlı kaşığı da pul biberimiz gayet güzel hazırlandı.
Evet, iç harcı
Mis gibi. Çok da lezzetli oldu sevgili izleyicilerim. Şimdi ocağımın altını kapattım. Bunu bir kenara alıyorum. Soğumaya bırakıyorum. Ben de hamurumu açmayla videoma devam ediyorum.
Şimdi hamurumu şöyle 5 tane beze yaptım. Şöyle portakal büyüklüğünde değil, portakaldan biraz küçük sevgili izleyicilerim. Hamurumda bir bardak süt, bir çay bardağı zeytinyağı, bir yemek kaşığı da maya var. Şimdi hamurumu açmayla devam ediyorum. Şöyle fırınımın tepsisi bu kadar. Onunla yapacağım. Tepsimin büyüklüğünce hamurumu açıyorum. Unum sevgili arkadaşlarım köy unu. Az bir şey de hazır undan koydum. Kepekli köy unu. Organik doğal köy unu. Bunu da yine Antep'ten getirmiştim. Evet. Şöyle bir tanesini göstereyim sizlere. Burası bahçemin küçücük bir mutfağı. Tezgahım da küçük. Yine de işimi görüyor. Şimdi yufkamızın bir tanesini şöyle tepsime yerleştirdim. Üzerini yağladım zeytinyağıyla. Şimdi iç harcımızdan şöyle tahminim ben bunu 2 tepsi yapabilirim. Sevgili arkadaşlar, tepsim küçük olduğu için içimde fazla gelebilir. Gelirse. Şimdi bunu şöyle dağıtıyorum her tarafına. Köy unuyla da daha lezzetli olacak sanırım.
Bunu da yine eşim istedi. Hiç aklımda yoktu. Çekmek de aklımda yoktu. Sevgili izleyicilerim. Şimdi senin için yapıyorum diyorum.
Şimdi ikinci bezemi de kapatıyorum. Şöyle küçük gelen yerlerini elimizle sündürüyoruz, çekiştiriyoruz. Büyük geldiği zaman da şöyle biraz toparlayabiliriz. Hiç sorun olmaz. Bunu da yağlıyoruz ve yine arasına harcımızı döküyoruz.
İkinci katımızın da kıymasını serdim. Dördüncü katın da yufkasını serdim. Şimdi son katına geldim. Son katını da bezemizi büyük açtım. Üst katın bezesini şöyle altına katlayacağız. Bu kısmı sevgili izleyicilerim. İşte şimdi üzerini yağlayıp yumurtalayıp kesiyoruz. Şimdi üzeri için bir adet yumurta, bir yemek kaşığı da zeytinyağıyla. Şimdi kesme işlemine geçiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ve arada bıçağımızı şöyle ıslatalım, bu şekilde kesiyoruz. Evet, kömbemizi bu şekilde kestim. Fırına gitmeye hazır. Evet, hamurumu fazla yoğurmuştum zaten. Şimdi şöyle bir tepsisinde farklı yapacağım. 6 bez aldım buradan. 3 tanesi altına, 3 tanesi de üzerine olmak üzere. Kıymamın içerisine de biraz kıyma ekledim. Kavrulmuş kıymam vardı. Onu da çoğalttım. Şimdi bunu da sizlerle farklı olsun diye paylaşmak istedim. Evet. Bunun bezelerini biraz küçük aldım. 6 tane kullanacağım için. Şöyle tepsimizi ölçüyoruz bir hamurumuzu. Ona göre. Şimdi bu tepsimin de 3 tane hamurunu açtım. Sevgili kardeşlerim, değerli arkadaşlarım, iç harcını ekliyorum. Bu katını yağlamayacağım. Çünkü kıymam yağlı ya. Öbüründe de aslında yağlamamam lazımdı. Yağladım. İşte bunun da kıyması bu şekilde. Bolca kıymalı oldu. Şimdi diğer bezelerimi açıyorum. Şimdi bu tepsimizin de son katını seriyorum.
Kenarlarını da bu şekilde bastırıyorum. Şöyle altına katlayarak. Şimdi tepsimizi bitirdikten sonra bunun da üzerine şöyle yumurta sarısı ve zeytinyağını döküyoruz. Bunu da kesmiyorum sevgili izleyicilerim. Şöyle aralıklarla göz açıyorum. Kabardığında katları açılmasın diye. Bu şekilde bunumuz da fırına hazır. Sevgili izleyicilerim, kömbemizi fırına sürdük. Şöyle gördüğünüz gibi pişiriyoruz şimdi. Evet sevgili izleyicilerim, kömbemizi fırından aldık. Yani sobamızın fırınından aldık. Şu şekilde gördüğünüz gibi nar gibi de kızardı altı üstü. Çıtır çıtır üzerine bakar mısınız? Sesini duyuyorsunuz. Şimdi bir tanesinin sizlere iç dokusunu göstermek istiyorum. Evet, şimdi şöyle bir tanesini alıyorum. Sizinle birlikte ben de nasıl piştiğine bakacağım. İşte bu şekilde bayağı kızarmış. İlk defa yaptım ben sobanın fırınında kömbeyi sevgili izleyicilerim. Biraz fazla pişmiş ama yine de harika olmuş. Evet değerli arkadaşlarım, bir videomun daha sonuna geldim. Başka videolarda güzel tariflerle sizlerle olmak dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim.